Vücut, beden, boy boz, endam.
Endam.
Harika. Beş harfli tek kelime. Gelsin görelim. Buna dikkat. Buna çok dikkat. Otomobil lastiğinin yan cephe tarafı efendim. Dikkat, çok dikkat buna.
Harf alayım.
Peki buyurun. Aslında bir uzuv mu desek, bir organ mı desek?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Lastiğin nokta noktasını sürtmüşsün kaldırıma.
Bir harf daha alayım.
Alalım. Alırız.
Bilemedim. Bir harf daha alayım.
Bambaşka bir şeyin de adı yan cephe ya.
Yanak.
Yanak. Hadi gelsin altı harfliler. Buyurun efendim şöyle bir soru. Uzun soru ama bulursunuz bunu. Bir derneğe, bir çalışmaya yardım sağlamak amacıyla gelir sağlanan toplantı.
Harf alayım.
Buyurun. Özellikle okullarda filan hani düzenlenir.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Kermes.
Kesinlikle doğru cevap. bin sekiz yüz yaptı kasayı. Şu sorudan biraz korkuyordum ama Emel Hanım atlatır bunu. Adım gibi eminim. İki kelimeden oluşuyor aradığınız. Aa, bu o değilmiş. Çok özür dilerim. Bir anlamı olan ses veya ses birliği. Altı harfli. Bu da kolay.
Ahenk.
Hayır, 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 hayır. Dikkat. Dikkat. Bir daha okuyalım mı?
Bir anlamı olan.
Ses veya ses birliği. Yani bir hece ya da hecelerden oluşan bir birlik.
Kelime.
Güzel. Ya da kelimenin eş anlamlısı.
Ah, gitti.
Sözcük değil mi?
Sözcük.
Neyse ki kelime bize yetiyor.
Ay. <laughs> Bayılacağım.
Yeni soru gelsin. Buna dikkat edin. Buna dikkat edin efendim. Buyurun. Zemheri. Bu tabirin günümüz Türkçesinde daha yaygın kullanılan bir karşılığı var. İki kelime. Zemheri'de güller açsındaki zemheri. Demek ki gül açmayan zamanlar.
Kış.
İki kelime demiştim Emel Hanımcığım.
Harf alayım.
Alalım. İstersek daha yirmi tane harf alırız Emel Hanım.
Kara kış.
Kara kış. Gayet güzel. Bu sefer de basit düşüneceksiniz. Rahat rahat cevaplayacaksınız bu son yedi harfli. Mekmak diye bitiyor. Bakın şöyle soruluyor. Bir nesnenin her yanını bir şeye değdirerek üstünü o şeyle kaplamak.
Dolamak.
Dikkat. Dikkat.
Sar.
Değdirerek diyor çünkü.
Harf alayım.
Alalım bir tane. Hmm.
Bulamak.
Bulamak daha güzel. Bu çok basit bir soru da denedim ben bunu daha önce. Birkaç kişinin kafasını karıştırdı. Kimisi hiç harf almadan, nefes bile almadan pat diye cevaplıyor. Kimisi böyle bir nedir ki bu acaba diye kala kalıyor. Dur bakalım siz hangisini yaşayacaksınız? Buyurun efendim. İki kenar arasındaki uzunluk karşıtı olan uzaklık. En.
Tek kelime mi?
Tek kelime.
İki kelime.
İki kenar arasındaki uzunluk karşıtı olan uzaklık. En.
Genişlik.
Nedir efendim?
Geniş.
Genişliktir. Gayet güzel.